Merhaba, bugün poğaça yapacağım. Tarifime başlıyorum. Bir adet yaş maya var. Şimdi yaş mayamın içine hafif ılıttığım iki bardak sütümü ilave ediyorum. iki bardak süt ve bir bardak da ılık su ilave ettim. Ee, bir yemek kaşığı toz şeker. Bunu da ilave ediyorum. Ve bu şekilde bir ön mayalanma yapacağız. Bunu eriteceğim ve bir beş dakika bekleteceğim. Evet, ön mayalanmamı beş dakika bekleterek yaptım. Şimdi içerisine iki yumurtamın akını koyuyorum. Sarısını üzerine sürmek için kullanacağım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ve iki yemek kaşığı da margarin ya da tereyağı erittim. Ondan ekliyorum. Evet. Şimdi içerisine artık unumu ekliyorum. Şöyle bir e, şeker kaşığı, tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi unumu önce spatula ile şöyle karıştıracağım hamurumu. Sonra da elimle yoğurmaya başlayacağım. Yavaş yavaş kıvam alana kadar unumu ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Evet, altı su bardağı un koydum. Bu aşamaya kadar hep spatula ile karıştırdım. Bundan sonra şu an yedinci bardak unumu ekliyorum. Henüz kıvam almadı. Bundan sonra artık elimle yoğurarak devam edeceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Yaklaşık dokuz buçuk su bardağı un koydum. Şimdi bunun üzerine güzelce streç filmle kapatacağım ve kırk beş dakika mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurum çok güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi. Elimi hafif yağladım. Şöyle bir yoğuruyorum. Arasını aldırıyorum. Çok güzel oldu. Ben bu poğaçalarımı içini boş yapacağım. İsteyen e, peynirli yapabilir ya da başka bir şey fark etmez. Herkes damak lezzetine göre istediğini kullanabilir. Hamur gerçekten çok güzel oldu. Şimdi başlıyorum.
Ben şu boyutlarda hepsini yapıyorum. Evet, poğaçalarımı yaptım. Şimdi üzerlerine yumurtanın sarısını ayırmıştım. Onları sürüyorum. Ve biraz çörek otu ve susam ekerek iki yüz derecede önceden ısıtmış olduğum fırında pişireceğim. Bu şekilde. Evet. Susamlarımı ekiyorum. Vakti olanlar bu şekilde tepsi mayası da yapabilirler. Bir on on beş dakika bu şekilde de bekleyebilir. Yumurtalarını sürmeden önce tabii. Ama direkt de pişirebilirsiniz. Biraz da çörek otu. Ben ikisini de kullanıyorum. Evet. Isınmış olan yüz iki yüz derece fırınıma götüreceğim. Bunların tamamından iki tepsi çıktı. Ee, diğer kalanlarını da yine ben içerisini boş yaptım ama bu şekilde şekil verdim. Uzun bir e, hamur yapıp böyle tekrar iç içe doladım. Ee, şimdi bunun da yumurta sarısını da sürüyorum. Ve çörek otumu, susamımı koyacağım yine. Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Şöyle altları çok güzel pişti, üstleri de çok güzel. Yumuşacık. Şöyle göstereyim. Bir tanesini şöyle böleyim. Şu an çok sıcak ama çok zor tutuyorum. Şöyle göstereyim. Evet, poğaçalarımın ikinci tepsisi de çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Yumuşacık. Şu an çok sıcak. Bu arada ikinci tepsim de burada gördüğünüz gibi. İkisi de çok güzel pufuduk. Yumuşacık. Bakın bu soğuduğu için elime alıp gösterebiliyorum. Yumuşacık bir poğaça oldu. Herkese tavsiye ederim. Afiyet olsun.